Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünya sıralamasıyla kapışacağız arkadaşlar. Kanalımızı gidiyor. Gördüğünüz gibi bu benim yeni hesabım. Evrimin burada Rosalyn'im var. Satın alımlardan yaptım ben bunları. Burada güzel satın alım şeyleri var. on liraya yaptım ben, aldım. Burada da bir tane var mesela ya. Bozlardan biriktirdim onu da. Size takımımı göstereyim. Burada bir tane e, kemik kanadımız var. beş yüz bin canı var. Ee, ve hasarı kaç? iki, yirmi mi falan işte. Fırtına tilkimiz var. Daha evrimleşmedi henüz. yüz bin canı, beş bin altı bin arası da hasarı var. Burada yıldırım kanatımız var. Gördüğünüz gibi altmış bin küsür canı, e, kırk beş bin kırk beş bine yakın ya da geçkin e, hasarı. Rambat var. E, elli beş bin küsür canı, e, hasarı da altmış bine yok beş bine yakın. Onun yerine ben buz kanatı koymuyorum çünkü gördüğünüz gibi görün, bu daha güçlü olduğu için buz kanatı koymuyorum. Sonra Rosalyn'imizin canı iki yüz kırk bin küsürlerde ya da iki yüz elli bin. Hasarı da on beş bin küsür. Şimdi dünya sıralamasından başlayalım seçmeye. Taşımızı önce. Taş evet lazım. Sadece iki kişiyle de alacağım ama bunları ben arkadaşlar. O da Rosalyn'le e, kemik kanat işte. Çünkü ikisi biraz daha onlardan daha güçlü olduğu için. Dünya e, şeyinden ya dokuz yüzüncüsünden başlayalım işte. sekiz yüz doksan dört kalmış, ona da. Da böyle bir şey. Ee, aa bir şey unuttum. Büyü alacağız. Büyüsüz olmaz. Yok, can alma. Sizin gayretiniz. Oh. Benim büyü taktiğimi siz de kullanabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar. Ee, doksan dört. doksan dört ve buraya bunu böyle dalacağız. Değişik bir şey geldi. Rosa ulti atsın zaten çok güçlü. Sakın içeri girme ama onu söyleyeyim. İçeri girerseniz gebereceksiniz çünkü. Gördüğünüz gibi içerisi sıkıntılı. İçeri gelmeyin o yüzden diyorum, siz içeri gidiyorsunuz. Neyse.
Güzel ganimet aldık. Rosalyn'in kasası henüz full değil. yetmiş beş. Bunun kasası falan full ama. Çünkü iki kez evrimleşti tamamen. Rosalyn'e de bunu takacağım işte. Bu hasar yüksek olduğu için, hasar yüksek olması için yani bunu taktı. Rosalyn'e de onu takacağım. Canı biraz daha fazla. Sıra geldi dünya binincisine. Bin. Bakalım. Bunun depoları biraz kötü ya. Buna da almam. doksan sekiz. Ganimet istiyorum ben. Ee, bunda da Lazolix var. Sıkıntı. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, dalacağız. Bakalım buna. Pardon. Lazolix var dedik de almadık. doksan yedi. Çok sıkıntılı. Depoları şöyle biraz dış, bayağı dışta olması lazım. Bunun gibi mesela. Ve direkt ölmemeleri. Bunun gibi. Direkt ölmemeleri lazım. Bundan hiç nefret ediyorum. Bağ taşımız da bitti. Hiç ölmemeleri lazım şu an. Dünya on birincisine dalalım. Yok. on bin. Dünya on birincisi fazla sıkıntı yapmaz diye düşündüm. Şunu atayım ben. Bu ölmezse diğerleri de ölmez. Kuş gönderiyor. Full çekebilir miyim ki? Şimdi bütün karakterlerimle dalacağım arkadaşlar. Bu da son dalacağım adam olacak. Hadi bismillah. Yallah. Bu ne oğlum, kaç tane kuş geldi lan oraya. Şu füze atsana şuraya. Yağdır. Evet, biz bu adamı full çekiyoruz. on bininciye. Aa, sikir. Kemik kanat öldü. Eee, Anubis yeniden doğmuş. İyi ölüyormuş. Neyse adamı yendik bayağı ya. Dünyanın birincisinden daha iyiyiz en azından. O kadar da güzel karakterleri yok. Çünkü Aries evrimleştirilmez yani. Güzel karakter değil. Başka, başka bir deste, deste kullanalım şimdi. Bu da benim diğer ezik deste.
Ezik olanı ya. Gördüğünüz gibi şu an ezik olan destemi göreceksiniz. Evet, kullanmıyorum bu desteği çünkü güçsüz yani. Kötü. Of, güzel ganimet geldi. Şimdi Yeti ile koca kafayı vurdu. Baba kafalıyı. Kafalı diyeyim yani. Baba kafalı diyeyim bu game. Yeti zaten ona ultisiyle tek atıyor. Bir de bir iki kez vursun. Helal be Yeti, ölme. Ha, helal olsun. Bu deste de aslında yani o kadar da kötü değil de. Yani benim ezik destem. Diye tanıtayım biraz sizlere. Şimdi burada Rosa nerede? Rosalie burada. Biri vardı burada, dur bir dakika. Burada kim vardı? Hı. Seni yapacağım. Sen olmuyorsun. Önceliğim bunlar şu an. E, önceliğim bu ikisi ama sıkıntı yok. Şimdi nasıl kime basmaya başlayayım? Şeyden ya. Fırtına tilkiden başlayayım. Yok, fırtına tilki de yok. Rambat'tan mı başlayayım? Baba çift kafayı. Rambat'tan başlayacağım. Sıkıntı yok. Depomuzda altınımız var. Rambat basacağız Rambat'a. Bunun para da bitti. Depo da bitiyor zaten. Para. Depodaki paralar bitiyor. Bunu da tamamladım. Geldik sana. Oh, pardon. on onda yirmi altı altıdan on iki otuz iki tane alacağım. otuz iki tane. Evet. Karakterlerimizi de yükseltiyoruz. Basmaya devam, bu bayağı yükseltecek galiba. Gibi görünüyor. Heh.
Tamam. seksen dokuz dokuz on dokuza yirmi yaparım. Tamam. Yapıyoruz. Da. İşte kader tam ne oldu? Kaderimiz kaderin anı benim yanıma. seksen beş doksan altı üstü bunu yüz yapacağız zaten. seksen bir üstü birinci kaç mı? yetmiş beş. Basarız S T ile bir iki kez daha basayım şunu, tamam. Tek başına alır yeter orayı. Şu baba kafayı da koyalım yanına. Kıyak. Düşünsenize arkadaşlar. Ee, sizce bu karakterler gerçek olsaydı oyundaki karakterlerden hangisi olmayı tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve bu arada kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve bu video atış şey, şey işte ya. Ee, ne diyecektim o? Heh, tamam. Bu savaşı da yapayım. Bir iki savaş daha yapacağım, sonra çıkacağım. İki kez daha basacağım yani, anlayacağınız üzere değil mi? Bu bir. Bir sonraki videomda da Rosalyn'i daha çok basacağım. Sonraki videomda Rosalyn'in şeyini görebilirsiniz. Oradan yağdırsın. Yağdır. Baba kafa ulti attı. Ayça Özefe'yle işbirliği yaptı. İşte yağdırdı. İşte Ayça Özefe diyorum ya. Neydi adını unuttum. Boş ver. La senin adın neydi? Ha, Athena işte. Athena ile işbirliği yaptı. Siz savaşçısınız. Sizin nişancı. Takımdaki nişancıları söyleyeyim size. Ben önceki takımımda bunu kullanıyordum. Böyle uçakları falan var. Bir sürü uçağı var. Bu savunma taktiğinde çok kullanılıyor. Savaşırken de kullanılır aslında. Savunmada daha çok işe yarıyor. Bundan dolayı ben size savunmada kullanmanızı tercih ederim. Aa, bu sıkıntıymış. Bayağı ha, ne yapayım, ben de uzaktan bundan öleceğim. Bir taktik uygulayacağım.
Tamam, bu kadar yeter. Yener şimdi zaten. Şunun ben de İskeletör Şövalye'nin ana hesabında iki kez evrimleştirilmiş son yaptım. Full çektim ona yani. Drakulan var evrimli yüz seksen. Bir de neydi onun adı? Kozmon var yüz seksen evrimli. Bakalım adamlar ne kadar? Drax evrimli, İskeletör evrimli, bu evrimli, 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 evrimsiz. Kaç lira istiyor şimdi bu? Bu maçta yüz bin lira alınca galiba olacak. Yani, evet. Sayılır. Yani yüz yirmi. yüz kırk bin çıktık daha iyi. Aa, baba kafa onu da. Baba kafa öldü. Şu kanat. Aç Fede alırsın. İşte Athena ya. Hep unutuyorum şu çabanın adını ya. Onun da yetisi var. Bak. Gör şimdi sen. Kimin uçağı kimin? Bismillahirrahmanirrahim. Öldü bu takım da gitti, ne yapacağız? Neyse eski takımı koyalım. Ya da yeni bir düzen buldum. Buraya Fırtına Tilki'yi koyacağım. Buraya ee, bunu üstüne gene aynı şekilde Rambadı. Bunları da yan yana. Böyle daha güzel olur. Yan yana bunlar daha güçlü olacak çünkü. Neyse dediklerim gibi bu videonun da burada e, sonuna gelemedik. Bir dakika. Aa doğru. Şurası şuradan alayım. Bir dakika arkadaşlar, şunu da yapacağım. Lavanika yer bu bize. Abi ben Lavanika çok istiyorum arkadaşlar ya. Zeftika'yı falan. Hadi o list. Senden bu kadar bir. Hadi bakayım ocu. Öcülist. Pücülist. Başka zaman böyle ganimet gelmiyor. Baksanıza.
Sağ solda. Geliyorum bir dakika. Geldim arkadaşlar, bu kadar yeter. yüz elli bin ganimet almış. Ya ve senin yerine artık fırtınayı koy burada. Buradan da böyle kratini basıyoruz. Evet, bu kadar. Bu arada hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayınız. Hepinizi aşırı çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Mashallah.